Diyemem ki şu götürdü bu götürdü diyemem. Biz de oralardaydık. Hayvan otlatıyordu ama hatırlamıyorum. Orada araba olmuş olabilir. Hatırlamıyorum ama orası mezarlık. Şimdi adam mezarlığa mı geldi, bahçeye mi geldi, gübre mi götürdü hatırlamıyorum ki. Çuval mıydı, adam mıydı, çocuk muydu hatırlamıyorum. Geçmiş zaman şimdi. Araba mı vardı? Araba vardı dedi galiba ya. O kadar hatırlıyorum. Araba vardı dedi. Ondan sonra sordular. Bizi karakola götürdüler. Bir sefer götürdüler.
Sizi karakola götüren kimdi?
Ömer abi diyormuş. Baksana orada canlı yayında da Ömer abi ben götürdüm falan diyormuş.
Mes.
Siz birisini teşhis ettiniz mi gerçekten?
Şaşkın ördek.
Bu oydu dediniz mi?
Ben bir şey demedim. Oydum oydum. Hatırlamıyorum diyorum. Nereden bileyim adam bana ne sordu da ben evet dedim veya ne sormadı da hayır dedim. Ben şimdi adama Ahmet Mehmet diyemem.
Nasıl yuvarlak?
Görmediğim adama da diyemem ki ya sen yaptın diyemem. Sordukları soruya cevap vermişsiniz. Ya hatırlamıyorum şimdi. Yıllar geçmiş aradan.
Siz Ömer Bey tarafından o kasap dükkanına götürüldünüz mü?
Diyeceğim kasap dükkanı neredeymiş? Ben hatırlamıyorum ki kasap dükkanı. Bir sefer ifade verdim ben. İfade de verdim de ne verdiğimi bir hatırlamıyorum. Yıllar geçmiş aradan ya.
Mes.
Ben iki bin on sekizde habere geçtim.
Mes.
Ben sabahleyin yediğimi bilmiyorum ya. Hatırlamıyorum. Beni kurtaran çocuğu hatırlamadım ya.
Size yıllar boyunca bu sorulmadı mı yani?
Kimse bir şey sormadı ya. Yıllar geçmiş, yirmi yıl geçmiş aradan. yirmi yıl sonra bu şeye. Nereden hatırlayayım yirmi yıllara kadar neredeydiniz? Ben de isterim çocuğum bulunduğunu. Kim yaptıysa da çeksin cezasını.
Mezza. Mezza be.
Hatırlamıyorum diyor.
Yalan konuşuyor Müge abla. Yalan konuşuyor. Ben onu ben götür, götürdüm ama geldi geldi. Bana dedi ki ben gördüm mezarlıkta çocuğu arabaya atarken telefonla konuşuyordu.